Videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizin için çekiyorum. O zaman hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak burada bonus sandığımız var. Şuradaki eşyaları ben hemen alayım. Evet arkadaşlar, eşyaları aldım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şu domuz şey koyunu keselim. Şimdi şuraya doğru yüzelim. Ben köye varayım, hemen videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, köye vardım ama bu gerizekalı buraya gelmiyor. Aa, siz patates seviyor muydunuz? Her neyse, şuradaki samanları alacağız. Seni öldüreceğim oğlum, gel lan buraya. Şunu bir kıralım. Hayır, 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 tamam. Bakayım, herhalde dört blok. Evet, dört blok, hemen bunu öldürelim. Abi baltam kırıldı. Şaka mı? Bir şeyim yok, o zaman vuracağız illa. Evet arkadaşlar, dört tane demir geldi. Şimdi şuradaki kurbanları alalım. Açız, yemek sıkıntımızı da buradan çözeriz azıcık. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bu video için gerçekten uğraşıyoruz. Şuradan bunları da alalım, tamam. Şunu koyalım ya, işe yaramıyor. Şimdi şunu koyalım, çalışma masası yapalım kendimize. Şöyle çalışma masası yaptık. Oradan gidiyoruz. Ne mi yapacağız? Buradan ekmek yapıyoruz. Bu ne lan? Her neyse. Buradan bunlar ekmekleri yapıyoruz. Buradan gidiyoruz. Ekmek yapacağız. Ekmek neredeyse. Şimdi ekmek yapacağız. Ekmek, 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 ekmek. elli bir tane ekmek arkadaşlar, bayağı iyi. Yemek sıkıntımızı azıcık çözmüş olduk. Yap yapalım. Şimdi arkadaşlar şunu da yapayım. Şey, abone olun ve like atın arkadaşlar lütfen.
Şimdi arkadaşlar bu arada mızrak varmış, onu yapmadım. Çünkü gereksiz zannettim. Bir tane balta yapalım kendimize. Aşağı doğru inelim. Tabii ilk önce fırıncıları alalım. Ben bir fırıncıların yanına gideyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane fırıncıyı buldum. Kapısını açalım. Şöyle kapatalım. Ve fırına gideceğiz. Oha arkadaşlar. Oha, şansa bak. üç tane bakır mızrak. Üf, demirlere bak, demirlere. Arkadaşlar buranın gerçekten şeyi var. Oha, dört tane demir çıktı. Kazma çıktı. Obsidiyen çıktı arkadaşlar, bu ne? Vallahi bunları ben koymadım arkadaşlar. Allah çarpsın ben koymadım. Diğer demirciye gidelim. O da hemen şuradaydı. Sonra yatıp uyuyabiliriz. Bundan altın elma çıkıyordur. Şansa bak derim ya. Oha! üç tane elmas ne? Göğüslük, demir. Arkadaşlar direkt demir zırh olduk. Kazma var, elma var. Direkt bak, direkt. Hazır mıyız? Bakın. Tak, tak, tak. Nice. Şimdi arkadaşlar e, bildiğime göre şuralarda bir yerlerde maden var. Arkadaşlar ben araştırdım ve gördüğüme göre bu e, burada bir maden galiba. YouTube'dan baktım, YouTube'dan ve tamamı tam tamına şuradaymış. Ben kalkanımı taktım mı? Taktım. Niye gözükmüyor? Doğru ya. Arkadaşlar sizi rahatsız etmesin diye ben öyle yapmıştım. Arkadaşlar bu arada bu ne ya? Yeni gelmiş. Dur. Tek atar mı? Ne oldu? Ee. Oha, tek attı herhalde. Yo. Allah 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 Allah. Oh. Bunun bir de netherite hali var. Üf var ya arkadaşlar. Şimdi şunu koyalım. Gerek yok. Sonra çalışma masası, eğit. Kemik. Arkadaşlar araştırmalarıma göre hesaplama yaptım ve Şu baktığım yerde iki tane, biri solda, biri sağda, biri de burada. Biz buradayız. Şimdi anladığım kadarıyla şurada madenin girişi var. Yani zorlanacağımızı oradan girelim. Daha iyi olur. Ve o mağaranın girişinde de e, sanırım bir neydi onun ismi şey var. Nasıl desem. Evet, bura. Burası. Şurada da şey var arkadaşlar. Bilmiyorum, bir şey vardı da. Farm gibi bir şey. Ama bizim ilk önce ne almamız lazım? Meşale almamız lazım. Hayırdır? Arkadaşlar benim P V P yeteneklerim çok iyidir. Bu arada arkadaşlar bir nokta yirmi bir nokta yüz otuz oynuyorum. Bana katılmak isteyenlerse katılsın. Yorumlara yazın. Şimdi aşağı doğru kazmadan önce şöyle ben bir meşaleleri toplayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, madeni buldum. Ve şu an aha, bu bize saldırıyor. Biliyor ki benimle kapışamaz. Ama benimle kapışıyor işte mal. Bay bay. Şimdi arkadaşlar burada baya şey demir falan elmas falan var. Var. Buradan gidiyorduk herhalde. Evet, buradan gidiyorduk. Ya bakın arkadaşlar, demiştim demir var. Arkadaşlar ne oluyor ya? Şimdi demir var burada. İşte elmas lazım. Arkadaşlar o zaman bir dahaki bölümde burada artık dururuz. Hatta hemen alalım. Demir önemli.
Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Bayağı iyi, bayağı iyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben bir şekilde oradan çıktım. İkinci bölüm için o zaman arkadaşlar görüşürüz.